Ayhan Azat videomuzu hadi sen başlat. Günaydın abilerim, ablalarım de.
Sen başla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen başla.
Merhaba arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Herkese hayırlı sabahlar.
Günaydın abilerim, ablalarım.
Bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlı, nurlu, huzurlu, bereketli cumalarımız olsun inşallah. Vallahi şu an saat dokuz buçuk ona geliyor arkadaşlar. Ben bugün videomu kahvaltının başında başlatmak istedim. Ayhan Azat sırçan gibi e, ekmeği yemeye başlamış bile, görüyor musunuz?
Şey canım be.
<laughs> Melemen yaptım arkadaşlar. Şöyle canlar.
Öyle değil.
Daha doğrusu Medine yaptı arkadaşlar. Şöyle bir kahvaltı hazırladık. Sobamı yaktım. Biraz sonra yoğurt, yoğurdumun üzerine açacağım arkadaşlar. Yoğurt çaldıydım. Oh. <clears throat> Ayhan şunun sesini kapat oğlum biraz.
Tamam. Tamam.
Kalktım, sobanın kovasını değiştirdim. Balkonumuzu süpürdüm. Ben sabahleyin ilk bir kalktım mı arkadaşlar sağa solu bir toplarım. Sobanın kovasını değiştiririm. Ondan sonra balkonu süpürürüm. Aşağıları süpürürüm. Medine'de kahvaltı hazırlar arkadaşlar.
Anne. Anne.
Ey.
Şuraya da diken var. Bak şuraya.
Yok oğlum ye. Hadi sobanın altına geç.
Bak şöyle anne.
Otururuz, kahvaltımızı yaparız. Ondan sonra evimizin, barkımızın işlerini görürük.
İkisi de aynı bırakacağım.
Nedir?
Hı.
Gel tokuşturalım.
Çek bakayım.
Hı?
Çek bak.
Benimki de. Gel vur.
Ayhan melemen yemez diye önünde iki tane yumurta kaynattım arkadaşlar.
Anne.
Sıcak mı? Getir ben vurayım.
Sen vur.
Yat. Kırılma.
Hadi babana bir el salla Ayhan Azat.
Kızım.
Ayhan Azat bana diyor niye hiç el sallamıyor diyor ama. <clears throat>
Tam izliyor.
Evet.
Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Dolabımda tepsi hamurum vardı ya, onu çıkardım. Allah izin verirse onu yapacağım biraz sonra. Pazartesi günü misafir geleceğimiş. Zaten geçenki yoğurdumda da arkadaşlar tek iki tepsisini yaptıydım.
Pazartesi günü mü, cumartesi günü mü?
Pazartesi. İki tepsisini yaptıktan sonra arkadaşlar akşam olduydu.
Sağ.
Getir soyayım paşam.
Elim.
Tepsisini anneme götürdüm. Bir tepsisini de kendimiz yedik. Tepsi bitti.
Ben bir anne ben bir su içeyim.
Kalanını da dolaba attım. Şeker. Niye bu şekerden koydun Mediş?
Ben bunu seviyorum.
Ben bundan hiç hoşlanmıyorum.
Ben de bunu seviyorum.
Çay soğutuyor bu.
Su isteyen var mı?
Küp şekerden hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. Çay var ya hem köpürtüyor hem de soğutuyor.
Hmm.
Getir buraya. Getir de çayını ısıtayım. Getir paşam.
<laughs>
Çayın içinde erimiyor bile, şuna bak.
Eriyor. Sen onu tek başına bir...
Bir torba aldıydım arkadaşlar şekeri. Yarısına kadar kullandık.
Eskiden sen bunu nasıl severdin?
Biz tatlıyı falan çok yapıyor ya.
Anne eskiden sen bunu nasıl severdin ama? İyi.
Ay paşam.
Şimdi sevmiyorum. Acaba niye?
Sana ekmeğin içinden vereyim mi?
Ne hayır şu bardağı almadın anne?
He?
Ne hayır şu bardağı almadın?
Ne bileyim. Şu suranın altına bir girsen nasıl kahvaltı yapıyorsun öyle? Ne gezinip duruyor suranın başında?
<laughs>
Bir de ekmeğini koyayım.
Bir şuna koyayım ben bir. Öyle karnın doymaz, getir hele. Sen ekmeğin içini seven ha. Hadi ye. Hadi gidip görsünler Ayhan nasıl ekmek yiyor desinler.
Bıçak var anne.
Tuzu getirmedin miydi?
Su içeyim.
Getireyim mi?
Getir de şuradan domatesleri bir şey atalım. Tuzsuz hiçbir şey yiyemiyorum arkadaşlar. Tuz, fazla tuz da iyi olmuyor. Kolesterolü, tansiyona fırla diyor. Dün de video atmadım arkadaşlar. Dün valla öğlenden sonra çekeceğim video. Saat bir buçuk muydu, iki miydi? Valla bir buçuğdu herhalde arkadaşlar. Kıymetinin annesi geldi. Hatice yengenin annesi, biraz oturduk. Saat dört müydü, dört buçukta da gittiler. Ondan sonra üzerime bir halsizlik çöktü arkadaşlar. Bir uykum geldi. Hiç öyle olmazdım. Normalde nazar olduğunda öyle oluyorum arkadaşlar. Üzerime bir halsizlik çöküyor. Bir isteme tutuyor. Böyle hiç elim ayağım var ya tutmaz gibi oldu. Bir şekil oldum. Hatice yengeye de söyledim. Hatice yenge vallahi bir hoş oldum ben dedim.
Anne, anne. Aklım bir şey diyeceğim sana.
Ondan sonra Hatice yenge gitti. Yattım, ne de uyuyabildim. Bir o tarafa dönüyorum, bir o tarafa dönüyorum arkadaşlar. Dün kafam hani davul gibiydi vallahi.
Anne şunu yiyeyim mi?
İyi oğlum.
Canım hiçbir şey istemedi. Volkan telefon açtı bir. Onunla konuştuk. Al Ayhan. Al paşam. Surayı üzerine çek, halının üstüne dökme. Çek bakayım, çek çek. Hı. Medine'ye şöyle çarşı ekmeği aldırdım arkadaşlar. Bazlamasız da olmuyor. Bazlama yapmayınca da yuha ekmek çok gidiyor.
Anne. Ben çok şey ekmeği seviyorum.
Hangi ekmeği?
Şunu.
Hadi iyi seviyorsan. Bakayım bir pazar günü bazlama yaparım belki. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu pazar.
He.
Hı. Kuruluyor.
Hı?
Kuruluyor.
Ayhan sen de nasıl zahmetlisin? Bir ekmek yiyorsun. Şurada çatallar nereye gitti kız?
Burada. Bardak yok mu? Getireyim mi?
Yo, bardağı niye götürdünüz?
Ben buna düzelteyim mi?
Biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar da videomuzu ondan sonra devam ederiz. Ayhan paşam hadi kapat paşam. Sen içtin mi Ayhan Azat suyunu? Hı?
Hı hı.
Evet değerli takipçilerim, biz kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Balkonumu yıkadım güzelce. Sabahleyin süpürdüydüm. Yol ağzı olduğundan arkadaşlar her gün tozlanıyor. Şimdi çamaşır sereceğim. Önce bir yıkayayım dedim canlar. Çamaşırımı da ondan sonra sereyim. Diye kanepe örtülerimi attım makinaya. Her gün çamaşır çıkıyor. Her gün çamaşır çıkıyor arkadaşlar. Şöyle güzelce süpüreyim. Bugün hava günlük güneşlik arkadaşlar. Bakın hele. Yani yaz havası gibi. Bir sıcak ki sormayın.
Birazdan Melisa Gil okuldan çıkar arkadaşlar. Şu an saat on iki buçuğa doğru geliyor. Melisa'nın okulu zaten hemen şu karşısı. Oh, yoruldum bu arada. Evet sevgili takipçilerim, arkadaşlar Tuğba kuzenimden şöyle bir bidon süt almıştım canlar. Bir bidon dedim süt gönder de dedim yoğurt çalayım dedim. Evimizde yoğurt yok arkadaşlar. Dün bitti. Satın da almadım. Allah razı olsun Tuğba da göndermiş. Gelirken iki üç kaşık da çalası gönder dedim arkadaşlar. Çalasıyı da göndermiş. Güzelce sobamın üzerinde pişirdim ben sütümü. Şöyle iki üç bardağını da Ayhan'a ayırdım arkadaşlar. Ayhan Azat içti. Bunun geri kalanını da ben yoğurt çalacağım arkadaşlar. Yoğurdumu çalayım şöyle mutfağıma çalıyorum. Salonuma neydi çalmadım arkadaşlar. Mutfağım biraz ılık. Elektrikli sobayı taktıydım. <clears throat> Şöyle bir bakayım arkadaşlar serçe parmağımla. Sütümüz gayet e, ne sıcak ne soğuk arkadaşlar. Serçe parmağımı yakıyor. Ben bu şekilde çalıyorum canlar sütümü. Şöyle tekrardan bir kasemi çalkalayayım. Şöyle hafifçe bir de karıştırayım. Yüzünü falan da almadım. İnşallah güzel tutar. Her zaman böyle çalıyorum arkadaşlar. Güzelce tutuyor. Dolabımda koyun sütü var arkadaşlar ama e, çocuklar yemediği için onu pişirmedim. İnek sütüyle yaptım. Şöyle kapatalım. Ayhanıza çekilelim paşam. Şöyle bir de örtüm var canlar. Bu örtüyü şöyle görüyorsunuz kenarını, altını, üstünü güzelce kapladım. Üstünü de fazla örtmeye gerek yok arkadaşlar. Şöyle örtüvereyim. Güzelce mayalansın. Hı. Bu iki üç saat içerisinde mayalanan arkadaşlar. Ondan sonra üzerine açarken görüşürüz. Şöyle yoğurdumuzun üzerinde açalım arkadaşlar. İnşallah güzel tutmuştur. Şöyle bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce de tutmuş arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz canlar.
Ben bunu kaldırayım arkadaşlar, dolabıma koyayım. Biraz dinlensin. Bu Ayhan her yere niye karışıyor ki? Aynı kadın gibi her şeye şey diyeyim diyor, gireyim diyor, her şeye gireyim diyor arkadaşlar. Bizim köyde senin gibi bir şey vardı Yaşar emmi. <laughs> Ekmek pişirir, bazlama eder, hamur yoğurur. Ayhan Azat diyor ki anne, ben de diyor, aman anne demişsin. Ben de diyor, size yardım edeyim de anne diyor. Hemen canınız bitiriverelim diyor. Merdane verelim Ayhan Azat. Bir paşam. Bir tane eline hamur aldı arkadaşlar. Onu yapıp yapıp bozuyor.
Daha çok yumuşadı. Bu, bu da çok yumuşak anne.
Dolaba da e, sekiz sekiz on altı tane hamur atmıştım arkadaşlar. İki tepsisini.
Seninki sert mi? Sert mi seninki abla?
Ayhan Azat bir sus oğlum. İki tepsisini önceden yaptıydım zaten biliyorsunuz canlar. Şöyle bir tepsisini de doldurmak üzereyim.
Evet.
Bezilerimiz çok küçük. Ceviz büyüklüğünde.
Anne hamur yedim.
İyi bir şey olmaz. Vermedi şunu.
Bir tane yedim.
Şu demir oklalar iyi açıyor arkadaşlar.
Anne şey veriyor ya.
Ekmek olsun.
Meydane veriyor ya.
Böyle şepe gibi bir şeyler olsun. Güzel açıyor bunlar. Dolaba atınca var ya hamur hiç iyi olmuyor arkadaşlar. Böyle kıyık kıyık kıyılıyor. Unu da attın mı ondan sonra yırtılıyor. Bazıları öyle diyor. Çokça yoğuruyorlar. Dolaba atıyorlar. Hamurunu poşete de ben sevmedim.
Ayhan.
Benimki biraz büyümüş iyi.
Evet, sen kimin oğlusun?
Ben büyütüyüm.
Hamuru ne yap? Yarın ben yaşlanırsam, Metin ablangil gelmezse sen otur yap.
Niye gelmeyeyim?
Aynı Yaşar emmi gibi. <laughs>
Hamurun mayasını ben nasıl yapayım?
Yoğuracağım.
Yakında hepimiz yaşlanacak. Ben mi yaşlanacağım?
Anam paşam benim. Yapma oğlum öyle, ne yapıyorsun?
Benimki öyle.
Bu hamur da daha küçüğümüş anam bari.
Benimkini sana vereyim mi?
Yo yo aman aman. Ben kendim yaparım.
Hmm.
Sabahleyin hava var ya bir güzel idi arkadaşlar. Bir güzel idi nasıl?
Anne fırça ver.
Öğlenden sonra hava bozuluyor.
Anne fırça ver be.
Her zaman aynı oluyor. Keseceğim mi?
Şeklini ayarlayacağım.
Kesme lan.
Kesmiyorum. Şekil
Bir de şekil ayarlayacağımız. Sanki şey yapıyor. Master Chef Ayhan Finan.
ayarladım. Ayarladım şekli.
İyi oğlum, aferin. Bugün sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gününüz nasıl geçiyor değerli takipçilerim? Şöyle biraz daha açayım arkadaşlar bunu. Böyle ince oldu mu kone kone oluyor.
Ayhan.
Oğlum ses yapıp durma, kafam ağrıdı.
Benimki biraz uzamış.
Sen ablandan iyi yapıyorsun. Ablan hiç yapamıyor.
Gitme.
Hep yırtıyor.
Ben ben gitmiyorum ki.
Evet.
Yumuşacık yapıyorum ben.
Ben tepsi açmayı hiç sevmem.
Elliyor.
Niye?
Anne elini getiriyor, elliyor gibi.
Önceden babaannenden yaparken yoğururdu babaannen.
Yumuşacık.
Ben iki üç tane açtım elini verirdim. Ondan sonra babaannen kendi <laughs> yapardı. Vallahi arkadaşlar şöyle üç dört açtım mı elini verirdim.
Anne, anne benim yaptığımdan bir şey yapacaksınız siz.
Ne?
Hı, bezi. Yani şey mi şunlardan?
Evet. Elimde gidiyor arkadaşlar hamur. Dur Meteş. Çek çek.
Benimki de büyük oldu.
Benimki çok küçük ama.
Ben bunu şöyle alt kısmını içine doğru katlıyorum arkadaşlar. Tabanı düz olsun diye. Biraz daha açsam yırtılacak. En iyisi şöyle katlayayım canlar. Şöyle. Ahmet iş.
Ayhan kafamı ağrıttım vallahi.
Vallahi benim kafamı da ağrıttı. Şöyle şu şekil yaptım arkadaşlar.
Şundan yapayım, bu ses çıkartmıyor.
O ne? Heh, ondan yap.
Şöyle yapayım mı anne? Şunu şöyle katlayıp şöyle şöyle.
Neyi?
Şöyle.
Ee.
Anne demir okla yırtıyor. Ben şundan yaparken hiç yırtılmadı.
Yok kız, ne alakası var? Dolaba atınca hamur eskiyor.
Vallahi.
Ondan sonra un atınca kıyılıyor. Bir daha atmam dolabı ben. Onu büzmedi olmuş, o incecik olmuş.
Bu oldu. Anne hamurumu yırtacak şunu al hele.
Hamurun zaten yırtılmış abla. Ben senden ne yapıyorum? Bak hiç yırtık ne var mı?
Hiç yırtık ne var mı Ayhan'ın hamurunda?
Ay.
Anne büyüğünden yapma, şundan yap.
Çek oğlum çek, şöyle yapalım.
Ondan nasıl da bu da yapıyor yani şöyle yuvarlak yuvarlak. İyi.
Evet.
Benimki de öyle oldu. Demir, demir koyar bir anne.
Demir oklayla şimdi saracağım ben, elleme.
Nasıl oldu anne bak bu sefer.
Al. Arasını biraz açar, aç. Kes.
Yeter mi bu kadar?
Aç biraz.
Hı.
Tepsiye verelim anne.
Al. Şu zobayı bir kapatayım. Evin içi fırın gibi oldu.
Soba kapalı ki.
Afu, üstü açık oğlum. Öf. Biz tepsiyi bitirdik arkadaşlar. Şöyle mutfağıma geçeyim. Sobamın üzerine bir makarna suyu koydum arkadaşlar. Şöyle tereyağım vardı dolabımda biraz. Onu erittim. Bir buçuk bardak da sıvı yağ döktüm. Bunu şimdi şu tepsimin üzerine dökeceğim arkadaşlar. Götürüp fırına süreceğim. Ocağımın altını önce şöyle yakayım biraz.
Ben de ocağın altını söndürdüm zannediyorum. Bu ne patlayıp duruyor ki diyorum kendi kendime. Bunu da söndürmemişsin. Şöyle arkadaşlar yağımızı ilave edelim. Tepsimizin üzerine. Buna her şey derler arkadaşlar. Tepsi, sini, açma, büzme. Çayınızın, kahvenizin yanında çok güzel olur. Sobama kömür attıydım. Sobamın altını da açtım arkadaşlar. Güzelce yanıyor. Üstüne bir de makarna suyu koydum. Medine acıktım dedi. Kahvaltıyı bugün biraz erken yaptık. Şöyle. Tahta kaşığımı çıkarmadım. Şöyle yavaş yavaş alayım da tavam cızılmasın. Evet canlar. Bunu ben götüreyim arkadaşlar. Fırınıma süreyim. Bizim soba herhalde çırpılacak arkadaşlar. Bakın hele. Dolmuş. Şöyle iki üç gün daha idare etse de öyle çırpsak. Şöyle kapatalım. Pişmeye bırakalım. Ayhan sesini kapat biraz. Evet canlar. Şöyle tepsimiz pişti. Aynı nar gibi kızarmış değerli takipçilerim, görüyorsunuz. Yanmadan üzerine koyayım canlar şöyle. Vallahi çok güzel olmuş arkadaşlar. Ayhan Azat diyor ki anne diyor nasıl güzel koktu diyor. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Yapanlara da kolay gelsin canlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir tatlı çeşidi. Bunun üstüne de şerbet döküldü mü arkadaşlar aynı baklava gibi oluyor. Sonra bir arada e, baklavasını denemek istiyorum, şerbetlisini. Diğer tepsimi de arkadaşlar fırınıma attım. Bir misafirliğe gelirse onu da o zaman çıkarırız canlar. Sobamın üzerine bir de çay koydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evin içi var ya fırın gibi oldu. Kapatayım arkadaşlar da yavaş yavaş pişsin. Ayhan ayıraydın. Ayırdın mı? Medine'de şöyle makarna pişiriyor arkadaşlar. Melisa da okuldan geldi. Acıkmış.
Salata yapmış, yoğurt çıkarmış. Dolapta sütlaç neyi vardı? Tepsimi de buraya getirdim arkadaşlar, soğusun diye.
Ben şunu sütlaç çıkardım.
İçerisi acayip sıcak arkadaşlar, bir görseniz. Hangisi?
O hmm, inek yoğurdu muydu o? Yaptı.
Akşamki çaldığım mı?
Hayır.
He, inek yoğurdu.
Ben de beğendim vallahi.
Çok güzel olmuş.
İyi o zaman bundan Tuğba'dan alalım bundan sonra. O zaman ne diyelim değerli takipçilerim. Bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Biz şimdi karnımızı doyuracağız arkadaşlar. Sobamın altını da kapattım. Alacalı da mesaj atıyor buradan. Sana da selamlar Alacalım. Herkese selamlar olsun arkadaşlar. Beni seven herkese, destek veren herkesten Allah razı olsun. Yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kıpkırmızı olmuşsun sıcaktan.